Sevgili arkadaşlar, size yaz sonuna geldiğimiz için küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Hangi ürünlerle ilgili? Güneş koruyucularla ilgili. Yapacağım hatırlatma şu, standı devirmezsem eğer. Aldığımız güneş koruyucuları artık kullanmamız ve bitirmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bazen şöyle yanlış e, uygulamalar oluyor. Aa, geçen seneden güneş koruyucum var, bir senelik güneş koruyucum var diyebiliyorsunuz. Ama burada dikkat edeceğimiz husus, bakın farklı markalardan seçiyorum. Ve gördüğünüz gibi bunların her birinde kutunun üstünde, miadın dışında bir kapak resmi vardır. Mesela bunun üstünde on iki M yazıyor. Diğerine bakalım. Bioderma'dan bir ürünümüz. Bunun kapak resmi burada. Ve burada ne yazıyor? Bakın altı M. Yani bunu açtıktan sonra altı ay içerisinde tüket. Bunu da açtıktan sonra on iki ay içerisinde tüket diyor. Peki biz bu süre içerisinde tüketmezsek ne olur? Bu süre içerisinde tüketmezsek içerisindeki filtrelerde bozulmalar olabilir, zayıflamalar olabilir. Bu da bizi güneşten korumak yerine bir riske atar. Güneşten korunuyoruz zannederken aslında güneşten korunmuyor olabiliriz. O yüzden bu sezon aldığımız güneş koruyucuları kullanıyoruz. Aynı zamanda sadece bu sezon kullanmıyoruz. Hatırlayalım, sadece yazın değil, sonbahar, kış, dört mevsim güneş koruyucu kullanmalıyız. Ne için? Leke oluşmaması için ve genç kalmamız için, kolajenlerimizi korumamız için. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.